Döneme etkisi nasıl olacak? Bu konunun altını çizeceğiz. Ayrıca bu hafta için iki gemi daha kaçırıldı ve bu iki gemiden biri de Türk gemisiydi. Bu konuları ele alacağız. Stüdyo konuğumuz TUSAM Asya Pasifik ve Çin Danışmanı Sayın Barış Adıbelli. Öncelikle hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, isterseniz sıcak gelişmelerden sohbetimize başlayalım. Bu hafta iki önemli gelişme yaşandı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararı ve kaçırılan iki gemi daha oldu. Bir tanesi de Türk gemisiydi. Öncelikle isterseniz bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı karara ilişkin konuşalım. Havadan ve denizden mücadele etme kararı.
Evet, uzun zamandan beri bölgede bir korsan faaliyeti bulunuyor ve bununla etkin mücadele bağlamında Birleşmiş Milletler'de artık devreye girdi. Uzun zamandan beri Amerika Birleşik Devletleri sessizliğini koruyordu bu konuda. Fakat geçtiğimiz haftalarda Amerika Birleşik Devletleri bu konuda bir takım adımlar atacağının sinyalini verdi. Dolayısıyla Salı günü, geçtiğimiz Salı günü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 1851 sayılı <clears throat> Güvenlik Konseyi kararını kabul etti. Sizin de bahsettiğiniz gibi bu karar korsanlarla hem havadan hem de denizden mücadelenin önünü açıyor. Yani yasal olarak önünü açıyor. Ancak burada bir istisna var ya da şöyle söyleyelim, burada önemli bir nokta var. O noktada şu, bu kararda Somali hükümetinin iznine bağlı. Yani bu mücadele Somali hükümeti eğer isterse olacak. Şimdi son zamanlarda Somali hükümetinden Amerika Birleşik Devletleri bu yönde bir talepte bulundu zaten. Yani korsanlarla etkin mücadelede bulunulmasını istedi. Fakat Somali'de istikrarlı bir hükümet yok. 17 yıldan beri bir istikrarlı hükümet yok ve şu anki hükümet de geçici bir hükümet. Dolayısıyla korsanlarla aktif bir mücadele içerisine girilmesi şu an için mümkün gözükmüyor. Ancak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplantısı sırasında Somali Dışişleri Bakanı Birleşmiş Milletler'in bu konuda rol almasını istedi. Yani geçici hükümet belirli adımların atılmasını istedi. Fakat bu ne kadar yeterli bunu bilemiyoruz.
Peki Somali neden şimdi kabul etmesin bu şekilde bir mücadeleyi?
Efendim şimdi geçici hükümet, biraz önce de bahsettim. Şimdi Condoleezza Rice'ın da dediği gibi Somali'de aslında bu korsanlık faaliyetlerinin arkasında yatan temel neden Somali'de etkin bir hükümetin olmaması, siyasi istikrarın bulunmaması. Şimdi hükümetin bu tip bir adım atması demek iç istikrardaki bazı problemlerin yeniden gün yüzüne çıkması demek. Yani demek ki Somali'deki bu geçici hükümet bir takım şeylerden endişe duyuyor. Yani şimdi baktığınız zaman uluslararası hukukta korsanlık faaliyeti veya deniz haydutluğuyla ilgili tanıma baktığınız zaman açık denizde yapılmış olması şartı getiriliyor. Yani eğer korsanlık faaliyeti açık denizde <clears throat> oluyorsa üçüncü devletlerin ya da herhangi bir devlet bu faaliyette karşılaştığı zaman buna müdahale edebilme yetkisi var. Ama eğer bu faaliyet açık denizde değil de bir ülkenin toprağında yapılıyorsa o zaman faaliyetin niteliği değişiyor. Yani siz Somalili korsanlar İşte gemileri barındırdıkları limanlar Somali'de ise, kendi lojistik üst merkezleri Somali'de ise o zaman bu nitelik değiştiriyor ve Somali bağımsız devletlerin gemilerine karşı yaptığı bu eylemlerden otomatikman Somali de sorumlu oluyor ve uluslararası ticareti engellediği için de ayrıca uluslararası hukuk açısından sorumlu hale geliyor.
Evet. Peki sizin belirttiğiniz gibi muhtemel olarak <clears throat> Somali eğer bu şekilde bir havadan veya denizden mücadeleye karşı olursa, karşı fikir bildirirse bu sizce kimin işine yarayacak? Hangi ülkenin veya hangi amacın işine yarayacak?
Efendim şimdi her şeyden önce Somali'nin işine yaramayacak. Önce bunu söyleyelim. Kimin işine yarayacak dersek Somali'deki grupların işine yarayacak. Radikal İslami gruplar biliyorsunuz Somali'de ağırlıkta. Şimdi dolayısıyla aslında buradaki bu grupların faaliyetlerinin özünü henüz çözmüş değiliz. Yani burada gerçekten bir takım, tırnak içerisinde söylüyorum, 3-5 çapulcunun bir araya gelip işte yoksul Somali eski balıkçıların falan bir araya gelip kurdukları çetelerin gidip gemilere el koyması olayı mı var? Arkasında yoksa daha büyük bir profesyonel bir girişim mi var? Bu çok önemli.
Bir de çünkü 120 milyar dolarlık bir <coughs> para söz konusu değil mi? Bu fidyelere baktığımızda bu para nereye gidiyor?
Evet, mesela bu yıl,
Çünkü korsanlara bakıyoruz, terlikler dikkat çekiyor değil mi terlikle?
yani evet, şimdi bakıyorsunuz son bir yıl içerisinde 120 milyon dolar gelirleri olmuş fidyeden. Öte yandan bakıyorsunuz gemiye çıkan korsanların üzerinde bir şort, ayaklarında bir terlik, hatta terliği olmayanlar da var. Dolayısıyla şimdi kılık kıyafete baktığınız zaman işte çok iyi 120 milyon dolarla çok iyi şartlarda yaşıyorlarmış gibi gözükmüyor. Demek ki para bir yere gidiyor.
Peki bu para nereye gidiyor? Evet.
Şimdi bakınız. 2001 yılında 1370 sayılı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı terörizmin uluslararası çapta finansmanını oldukça büyük seviyede düşürdü. Yani yasakladı 11 Eylül saldırılarından sonra ve finansman kolaylığı artık kalktı terör örgütlerinin.
Arayış içine mi girildi bu noktada finansman olarak?
Tabii şimdi son zamanlarda Afganistan'da biliyorsunuz uzun zaman uyuşturucudan elde edilen paralarla bir takım finansmanlar yapılıyordu. 2002'lerde Afganistan'a uyuşturucu kaçakçılığı nedeniyle giren paranın 2 milyar dolar olduğu söyleniyor. Şimdi Taliban, sırf mesela o zamanki Taliban rejimi bu uyuşturucu kaçakçılığından aldığı vergiler milyonlarca dolar. Ama bugün geldiğimiz noktada artık El KAİDE örgütü de dahil olmak üzere para bulmada sıkıntı çekmeye başladık. Kaldı ki Afganistan'da da dengeler giderek değişiyor.
Peki bu Somali'de yaşanan bu kaçırma, gemi kaçırma olaylarının arkasında siz El-Kaide'nin olduğunu mu düşünüyorsunuz? Onu mu söylemek istiyorsunuz?
Efendim şimdi olayı şöyle bakarsak belki sorunun cevabı daha net bir şekilde anlaşılacak. Buradaki grupların radikal İslami gruplara üye olduğu söyleniyor. Yani onlardan olduğu söyleniyor. Şimdi şöyle bir baktığınız zaman, her zaman ben bunu diğer programlarda da söyledim. Dünyada Sünni grupların en fazla sempati duyduğu ülke Suudi Arabistan.
Şimdi baktığınız zaman bir Suudi Arabistan tankeri kaçırıldı ve halen korsanların elinde. Hal böyle olunca o zaman diyorsunuz ki eğer bunlar radikal İslami grupsa o halde neden Suudi Arabistan'ın tankerini kaçırdılar? Fakat bunun bir istisnası var. Dünyadaki Sünni örgütlerin bir istisnası var. O da El KAİDE. Yani Suudi Arabistan'a sempati duymayan örgütlerin belki başında belki de tek Sünni örgüt El KAİDE geliyor.
O yüzden de şüpheler yoğunlaşıyor El KAİDE üzerinde, öyle mi?
Yani buradan çıkarsanız bu olayın arkasında yine El Kaide'nin olduğu açıktır. Nedenine gelince dediğim gibi El KAİDE Avrasya coğrafyasında giderek sıkışmaya başladı. Yani bu Taliban'ın özellikle son zamanlarda Bush yönetiminin Taliban'la masaya oturacağı söylentileri ve Obama'nın yeni hedefin, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni hedefinin Avrasya olduğunu açıklaması El Kaide'yi tedirgin etti.
Evet. Peki bu yaşanan olaylara baktığımızda özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bu hafta aldığı bu havadan denizden mücadele etme kararını altını çizdik. Peki Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'dan neden henüz bu şekilde bir karar çıkmadı, bir adım gelmedi? Yoksa arkada bir şekilde bağlantılar mı söz konusu? Çünkü Somali, Afrika, Amerika için de önemli olabilir.
Şimdi tabii aslında NATO'dan bir adım geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nden de bir adım geldi. Şöyle, NATO 2 aydan beri evet oradaydı.
Az önce belirttiğimiz, evet.
15 Aralık'ta görev süresi doldu. Yerine Avrupa Birliği Atalanta misyonu olarak bir misyon yerini aldı. Fakat etkin bir çözüm tabii yapılamadı. Şimdi neden etkin bir çözüm yapılamadı? Amerika Birleşik Devletleri diyor ki bununla etkin bir çözüm yapabilmemiz için, yani korsanlarla mücadele edebilmemiz için kapsamlı bir hava ve kara harekatı gerekiyor ve bu Somali'yi de kapsamalı diyor. Çünkü şimdi burada doğru söylüyor. Niye doğru söylüyor? Düşünün, açık bir deniz ve Aden Körfezi'nin güneyi Hint Okyanusu. Yani açık bir denizde korsanların barınması gemilerin dışında mümkün değil. Demek ki bir yerden bir lojistik destek alması gerekiyor kıyıdan. Dolayısıyla bu lojistik destek için en uygun yer de Somali. Ama bakınız burada bir şey unutmayalım. Çok iyi istihbarat yapılıyor. Yani Süveyş kanalından itibaren başlayan gemi trafiğini çok iyi takip ediyorlar. Aden Körfezi'nde en uygun pozisyonda el koyuyorlar ve kara noktaları çok iyi biliyorlar. Bu çok önemli. Bakınız, NATO gemilerinin arasından sıyrılıp bir Türk gemisi birkaç gün önce kaçırdılar. Halbuki bizim Gökova gemimiz, yani Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait bir gemimiz orada bölgedeydi NATO kapsamında. Dolayısıyla kara noktaları çok iyi biliyorlar. Yani nerede nasıl kaçıracaklarını ve hiçbir deniz gücüne yakalanmayacaklarını çok iyi biliyorlar. Bu da büyük bir istihbarat, büyük bir lojistik, büyük bir profesyonellik gerektirir ki bu ayağı terlikli olan korsanların, <laughs> tırnak içerisinde biraz önce söylediğimiz korsanların arkasındaki beyin takımının oldukça profesyonel olduğunu gösteriyor.
Peki bunu bir kenara koyduğumuzda Aden Körfezi'ni ele alalım. Politik, uluslararası politika açısından nasıl bir öneme sahip Aden Körfezi?
Şimdi Aden Körfezi gerçekten uluslararası enerji taşımacılığında ve uluslararası ticaret açısından oldukça önemli bir bölge. Jeostratejik bir önemi var. Bakınız, Aden Körfezi Süveyş Kanalı'nın açıldığı bir yer ve Hint Okyanusu, Pasifik ve Atlantik'i büyük, büyük bir çevreyle bağlayan tam böyle terminal dediğimiz bir nokta. Süveyş Kanalı'ndan yılda 18 bin petrol tankeri geçiyor. Ve bunların büyük bir bölümü Hint Okyanusu'ndan Pasifik'e kadar gidiyor. Şimdi Çin, Japonya, Güney Kore ve Hindistan gibi ülkelerin enerji ihtiyaçları yine bu deniz yolları üzerinden karşılanıyor. Aynı zamanda Japonya, Güney Kore, Çin ve Hindistan'ın Avrupa'yla ve Batı'yla yaptığı ticaretin büyük bir bölümü deniz yollarından bu geçiş güzergahlarından oluyor. Özellikle Avrupa ile olan ticarette. Şimdi burası çok önemli ticaret yolları açısından, deniz ticareti yolları açısından. Bakınız bu son saldırılarla birlikte rota değişti. Yani Avrupa'dan Cebeli Tarık, Akdeniz Çanağı, Süveyş Kanalı ve Aden Körfezi olan kısa rota, maliyeti daha düşük olan rota değişerek Afrika kıtasını tamamen dolaşıp Avrupa'ya gidiyor. Şimdi bu hem maliyetli hem riskli. Niye riskli? Bakınız, Somali Afrika'nın doğu tarafında. Batı tarafında da Gine Körfezi'nde, Nijerya açıklarında da korsanlık faaliyeti var. Bu yıl orada da 36 tane eylem olmuş. Yani orası da aslında güvenli değil. Kaldı ki biraz önce de söylediğim gibi kıyıdaş ülkeler önemli. Bakınız Süveyş'ten başlayalım. Mısır, Sudan, Eritre, Somali, Tanzanya, Kenya diye gidiyor. Şimdi Mısır'ın dışında Eritre'yi de hadi biraz katalım. Sudan'da istikrar var mı? Yok. Eritre'de şöyle böyle. Somali'de zaten yok. Altından devam etsen Tanzanya, Kenya, oralarda da durum pek iç açıcı değil. Dolayısıyla şimdi eğer bir mücadele başlatılacaksa uluslararası güç, yani Birleşmiş Milletler kapsamında çok geniş bir, tabii yani kara harekatı muhakkak olabilir.
Daha geniş olması lazım diyorsunuz. Evet.
Ha, bu bir işgal yaratacak mı? Yani bazı yazarlar diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nin işte Somali işgal etmek için bir gerekçesi olabilir bu korsanlar ama yani bunu böyle de baksanız şöyle de baksanız Amerika Birleşik Devletleri'nin bu korsan faaliyetlerini bahane ederek işgal etmesine gerek yok. Amerika Birleşik Devletleri zaten daha önce Somali ile ilgili birçok konuyu gündeme getirmişti. El-Kaide'nin yeni üst merkezi falan diyerekten. Şimdi belki temel mesele Afrika'da yaşanan enerji savaşlarının bir yansıması olabilir. Yani biraz önce siz bahsettiniz bunun arkasında.
O zaman bu şu şekilde mi yorumlanıyor? Özellikle Somali Afrika için bir adım mı? Afrika'yı bir şekilde hükmetmek için bir adım mı olarak görülüyor?
Yani şimdi şöyle söyleyebiliriz. Bakınız Bush yönetimi son dönemini yaşıyor. Lame duck dediğimiz artık topal ördek. Yani bu dönemde Amerikan başkanları çok ciddi kararlar almazlar. Yani savaş gibi.
Yeni başkana mı bırakıyorlar?
Yeni başkana bıraktı. O müdahale etmemenin nedeni bence bu. Obama'ya bıraktı. Şimdi Obama'nın bakış açısı da çok farklı. Artık diyor biz Orta Doğu'da değil, Avrasya'ya yöneleceğiz diyor ama Hillary Clinton gibi Orta Doğu merkezli bir Dışişleri Bakanı'nı atadı. Gates zaten önceki kabineden geldi Savunma Bakanı olarak. Bu da gösteriyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nin Afrika ve Orta Doğu'dan vazgeçmesi mümkün değil. Yani Amerika Birleşik Devletleri bakınız bir bölgesel güç değil. Halen küresel bir güç. Küresel güçlerin böyle bir bölgeden vazgeçip bir bölgeye ağırlık vermesi gibi lüksleri bulunmaz. Evet, ana merkez Avrasya'dır ama Afrika üzerinde mücadele devam edecek. Afrika'da Amerika Birleşik Devletleri Çin'le mücadele ediyor enerji kaynakları üzerine. Ve müthiş bir mücadele var. Bu müthiş mücadele de öyle ki Afrika'daki devletlerin kendi iç politikaları dahi etkilenmiş durumda. Yani Çin orada bir adayı desteklerken Amerika Birleşik Devletleri de diğer bir adayı destekliyor ve bunlara finansman destek dahi veriliyor. Şimdi Çin Halk Cumhuriyeti'nin Afrika'ya yatırımı 20 milyar dolar taahhüt ettiği. Dünya Bankası'nın, sadece Dünya Bankası'nın taahhüt ettiği yatırım miktarı 20 milyar dolar. Yani bir ülke, Çin bir ülke tek başına bir ülke olarak Dünya Bankası'nın verdiği yatırım kadar bir yatırım taahhütünde bulunuyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin son ekonomik krizle birlikte Afrika'ya böyle bir taahhüt vermesi mümkün değil. Dolayısıyla bunu geniş kapsamda büyük bir perspektif içerisinde düşünürseniz, şimdi bu olayların arkasında kimler var sorusuna da aslında yanıt buluruz. Bir, enerji karteli mi var? Düşen petrol fiyatları başta Rusya gibi petrol üreten, satan ülkeler açısından oldukça zararlı oldu ve onların üzerinde çok uluslu enerji şirketlerinin de oldukça karları düştü. Şimdi bir kısım değerlendirmelerde deniyor ki buradaki bu faaliyetler enerji fiyatlarını artıracak. Yani düşen petrol fiyatını artıracak. Olabilir mi? Olabilir. Öte yandan sigorta şirketleri. Bakınız %40 pahalandı bu bölgeden geçen <laughs> gemilerin sigortası. Şimdi bir başka şey, biraz önce de bahsettik. Acaba Amerika Birleşik Devletleri tıpkı Irak'ta olduğu gibi bir yeni bahaneyle Somali'yi mi işgal edecek? Yani şu anda Amerika Birleşik Devletleri ve çok uluslu güç Somali'yi işgal etse veya askeri operasyon düzenlese dünyada ben fazla tepkini çekeceğini zannetmiyorum. Çünkü hemen hemen dünyanın her ülkesinden bir gemiye el koydular korsanlar. Şimdi bunu da anlamak mümkün değil ve bu gemiler bu açık denizde bekletiliyor veya çeşitli limanlarda bekletiliyor. Kıyıdaş devletlerin buna yönelik hiçbir çabası yok. Bu açıkça o zaman yani uluslararası hukuk buna, eğer siz buna müdahale etmiyorsanız bir nevi işbirliğiyle suçlanacaksınız.
Peki bu noktada özellikle sohbetimize Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bu hafta açıkladığı karara ilişkin başladık. Ve siz özellikle söylediklerinizde 120 milyar dolardan bu son zamanlarda fidye olarak ele geçirilen para ve bu korsanların kıyafetlerinden, en azından bizim gördüğümüz kadarıyla durumlarından bahsettiniz. Bu noktada El-Kaide'ye işaret ettiniz. El KAİDE nedir? Terör örgütüdür ve uluslararası terörizmle mücadele var bir taraftan ve Birleşmiş Milletler'in bu kararı var. Bunların ikisi aynı perspektifte ele alınamaz mı önümüzdeki dönemde? Tabii bunun terör örgütüyle veya finansmanıyla ilişkisi kesinleşirse.
Şimdi tabii ki yani doğru tabii 1373 sayılı karar zaten Birleşmiş Milletler 2001 yılından beri Bu mücadelenin içerisinde finansal mücadelenin.
Öyle bir ihtimal var mı?
Dolayısıyla bununla bu bağdaştırılabilir ama bu ne kadar El-Kaide'ye yansıtılabilir o ayrı bir tartışma konusu. Yani Hindistan'da yaşanan Mumbai saldırılarının arkasında da halen kimin olduğu belli değil ama o da yani Deccal Mücahid'in bir naylon örgüttü. Buradaki korsanlar da hiç kuşkusuz bir naylon örgütün eseri olabilirler. Yani ben o korsanların o gemi kaçırma olaylarından milyonlarca doları ceplerine atıp İspanya veya Fransa Rivierası'nda tatil yaptıklarını hiç zannetmiyorum. Yani o korsanlar alsa alsa belki günlük yevmiyelerini alırlar 3-5 dolar. Bunun arkasındaki belki temel dinamiğe bakmak gerekiyor.
Aslında akıllara hemen şey de geliyor. Bu Hindistan özellikle korsanlara ait bu gemiyi batırma, püskürtme olayları da belki de bunun nedenlerinden bir tanesidir.
Evet. Evet, yani böyle bir senaryoyu ben dile getirmiştim. Yani Hindistan, çünkü bakınız ne NATO ne Rusya ne de Amerika Birleşik Devletleri etkin bir şekilde mücadele etmedi. Ha niye geri duruyorlar? Efendim El KAİDE tehdidinden çekiniyor olabilirler. Kendi topraklarında bir belirli bir eylemden korkuyor olabilirler. Yani bu çoğaltılabilir. Bunlardan en önemli askeri adımı Hindistan attı. Ve korsanlarla mücadele etti. Onların bir teknesini veya gemisini batırdı. Fakat bir hafta sonra da kendi topraklarında garip bir saldırıya uğradı ve saldırıyı yapanlar da denizden geldiler. Bir gemi kaçırarak, bir tekne kaçırarak geldiler. İşte bunların Pakistanlı olduğu söylendi. Hatta sağ ele geçirilen terörist, yine kılık kıyafetten bahsedeceğiz. Versace bir tişörtle oldukça iyi görünümlü ve bütün kameralara el sallayarak adeta ben buradayım, gelin beni buradan alın. İşte size bir takım ifadeler vereceğim, açıklamalarda bulunacağım diyerekten deşifre etti Pakistan'ı. Şimdi hal böyle olunca bir kurgu saldırı olduğu belli. Şimdi küreselleştiğimiz bir dönemde Aden Körfezi'nde olan bir olayın ister istemez Batı Asya'da yansımasının olmaması mümkün değil veya birbirleriyle ilişkili olmaması mümkün değil. Aslına bakarsanız şey de garip geliyor. Yani Pakistan veya Afganistan sınırındaki dağlarda yaşadığı iddia edilen Üsame Bin Laden ve birkaç arkadaşı, dağda yaşayan, mağarada yaşayan 3-5 kişinin bu denli küresel bir düzeyde ağır istihbarat ve lojistiğe dayalı operasyonlar ya da eylemler planlaması da pek mantıklı gelmiyor.
Ama aslında 11 Eylül saldırıları da önümüzdeki en büyük örnek diyebiliriz.
Yani onu da düşünürseniz o zaman bunun arkasındaki beyin takımını bulmak gerekiyor ve sonuç olarak yine şeye geliyoruz. Dünya hakimiyeti üzerindeki gizli güçler, gizli dinamikler. Bunlar devletler midir, gizli istihbarat örgütleri midir, yoksa çok uluslu şirketler midir, bireyler midir? Tabi bilemiyoruz ama
Peki Çin'in bakışı nasıl? Asya dedik özellikle bu son olaylardan. Çin nasıl yaklaştı bu Somali'de yaşanan olaylara? Veya nasıl bir adım bekliyorsunuz siz Çin'den? Çünkü o da bir tehlike karşısında önümüzdeki döneme baktığımızda.
şimdi tabii Bu kuşkusuz biraz önce de söylediğim gibi Çin'in dünyayla ticaretinde önemli bir etken, negatif etken. Yani olumsuz etkili. Aynı zamanda Çin biliyorsunuz dış enerji alımına bağlı bir ülke. Yani ekonomisini devam ettirebilmesi için kesintisiz enerji kaynağına ihtiyacı var. Dolayısıyla Latin Amerika'dan, Afrika'dan ve Orta Doğu'dan aldığı enerjiyi güvenli bir şekilde ana vatanına, yani topraklarına getirebilmesi gerekiyor. Ve bu yönde Çin önemli adımlar atıyor. Yani tabiri caizse kesenin ağzını açıyor. İşte Afrika'daki faaliyetlerinden bir tanesi bu. Çin enerji hatlarındaki kıyıdaş ülkelerle ikili ilişkileri geliştiriyor. Fakat bu son korsan hareketinden sonra Çin'in kuşkusuz enerji ve ticaret yaşamı oldukça negatif etkilendi. Çünkü Çin de yeni bir rota aramak zorunda ve bu da oldukça maliyetli. Şimdi siz gemicilikteki maliyetler arttıkça Avrupalı devletler daha yakın çevrelerdeki ülkelere fabrikalarını taşımaya başlıyorlar. Zaten artan petrol fiyatlarından dolayı Almanya başta olmak üzere Çin'deki fabrikaların bir kısmını böyle Türkiye gibi, Balkanlardaki ya da Doğu Avrupa'daki ülkeler gibi çevre ülkelere taşımaya başladılar. Çünkü orada ucuza üretiyorsunuz ama taşımacılık pahalı. Bir de buna bunu eklersek, evet, onu eklerseniz, bu korsan olayını eklerseniz fiyatlar daha da yükselecek.
Ki şu anda küresel mali kriz de var zaten şu anda. Evet.
Şimdi küresel düzeyde enerji savaşları açısından bakarsanız fiyatların düşmesiyle bir, Rusya kaybetti. Yani Rusya epey bir para kazanıyordu ve bu parayla da silahlanmaya giriyordu. Fiyatların, enerji fiyatlarının düşmesiyle Çin kazanmıştı. Ekonomik krize rağmen. Neden? Girdi ucuzlamıştı. Fakat şimdi gelinen noktada enerji nakil hatlarındaki böyle bir problem bu sefer Çin'i etkiledi. Yani o kazancı tersine çevirdi. Neden? Daha rahat ticaret yapmasının önünde bir takım engeller var. Şimdi bakınız, olayın bir başka yönüne gelelim. Çin son yıllarda Pakistan'la birlikte Hürmüz Boğazı'nın ağzında bir liman inşa etti. İran zaten Hürmüz Boğazı'nda oldukça önemli bir etkin güç. Bir tarafta da Amerika Birleşik Devletleri var. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri nispeten Hürmüz Boğazı'ndan itibaren Basra Körfezi, Hürmüz Boğazı ve Hint Okyanusu hattında enerji hatları üzerinde bir göreceli olarak güç kaybına uğradı. Şimdi bu güç kaybını diğer önemli bir enerji hattı olan Süveyş kanalında da kaybetmemek için Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni bir taktiği olabilir. Bu korsanlar üzerinden Somali, Sudan buralara yerleşme. Bakın Sudan'da da bir Darfur sorunu var. Uzun zamandan beri Amerika Birleşik Devletleri buraya bir müdahale edilmesi için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde çaba sarf ediyor. Peki kim karşı çıkıyor? Kim veto ediyor bunu? Çin Halk Cumhuriyeti. Çin bir türlü izin vermedi. Hatta Rusya yanında. Şimdi demek ki burada başka bir hesap var. Şimdi eğer Amerika Birleşik Devletleri bu bölgeye müdahale eder, buraya bir Barış gücü veya NATO gücü veya kendisi yerleşirse o zaman ne olacak? Süveyş kanalındaki enerji trafiği daha rahat kontrol altına alınabilecek. Buradan kim zararlı çıkacak? Sudan'dan en fazla petrolü alan ve tek petrol, yani tek başka ülke yok çünkü Sudan'dan petrol alan Çin Halk Cumhuriyeti. Şimdi dolayısıyla konuya böyle baktığınız zaman, daha genel perspektifte uluslararası politika açısından baktığınız zaman o zaman şunu görüyoruz, şu fotoğrafı görüyoruz. Büyük bir küresel mücadele var. Bu küresel mücadelenin içerisinde Somalili korsanların işgal ettiği konum eğer böyle bakarsak oldukça ufak. Çünkü bakın size ben daha başka bir şey söyleyeyim. Malaka Boğazı'nda da aynı sorunlar yaşandı. Şimdi Malaka Boğazı da Doğu Asya'nın en önemli enerji geçiş koridoru. Endonezya, Malezya civarında olan bir önemli geçiş boğazı güzergahı. Burada da korsanlar vardı. Güneydoğu Asyalı korsanlar vardı. Kıyıdaş ülkelerin etkin mücadelesiyle bu işten bir süreliğine kurtulundu. Yani şimdi burada da en büyük zarara uğrayan ülke Çin'di. Çok ilginç. Bakınız Çin'di. Yani şimdi korsanların bu fütursuzca her gün bir gemiye el koyuyorlar. Yani bir bakınız 6 savaş gemisi 3 tane keşif uçağı gönderdi Avrupa Birliği 15 Aralık'ta. NATO'da çekiliyor. Hem NATO var, hem Avrupa Birliği var, hem Rusya orada, hem Amerika Birleşik Devletleri orada. Ki bunlar Rusya, Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en büyük deniz güçleri orada. Siz etkin çözüm yapamıyorsunuz ve bakın bir Türk gemisi daha kaçırıldı.
Evet.
Ve bizim kendi Türk deniz kuvvetlerimizin orada olmasına rağmen bu büyük bir cesaret ister. Cesaretin ötesinde büyük bir istihbarat ve lojistik ister. Demek ki bu korsanlar açık denizde başka çeşit bir destek alıyor. Yani açık denizde sizin hareket edebilmeniz, yani küçük bir yer değil. Burası bir göl değil. Burası Hint Okyanusu'yla bağlantılı bir yer. Yani buna bir takım seyir sefer şeyleriniz olmazsa bu korsanların kara noktaları belirleyip bu gemilere el koyması mümkün değil. El koysalar bile kıyıdaş devletlerin deniz kuvvetleriyle uluslararası güçlere ait deniz kuvvetlerinin yerlerini nasıl tespit ediyorlar? Demek ki kıyıdaş ülkelerin içerisinde denizcilikle ilgili yerlerdeki bir takım yetkililerle işbirliği içerisinde.
Bir destek söz konusu diyorsunuz. Evet Sayın Adıbelli, özellikle bu son yaşanan olayları, Somali'deki gemi kaçırma, korsanlar, uluslararası politika açısından genel çerçevesini ele aldık. Tabii 2009 yılına da girmek üzereyiz. Evet. 2008'in son günlerindeyiz. 2009'da neler olabilir? Sizin öngörülerinizi alacağız. İsterseniz kısa bir ara verelim. Sevgili izleyenler, kısa bir aranın ardından Sayın Barış Adıbelli ile olan sohbetimizi noktalayacağız.
Beni görmek demek, mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir.
İstanbul Prodüksiyon'dan eşsiz bir yapım. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk hakkında bugüne kadar yapılmış en kapsamlı belgesel çalışması. Görsel Atatürk Ansiklopedisi. İşte 19 VCD'den oluşan muhteşem eserler. Atatürk'ün hayatı, Atatürk'ün yakınları, çalışma arkadaşları, silah arkadaşları, en yakınlarının dilinden şimdiye kadar yayınlanmamış Atatürk'ün anıları, Atatürk'ün ilkeleri, Atatürk'ün devrimleri, Atatürk diyor ki, Kurtuluş Savaşı destanı ve Atatürk'ün askeri dehası, Atatürk'ün dilinden Çanakkale destanı, resmi belgeler ve Atatürk'ün ifadeleriyle Ermeni soykırım yalanı. Bu eşsiz belgesellerle birlikte iki muhteşem hediye. 1. 70'e 105'e badında kaliteli kumaştan büyük boy Türk bayrağı. 2. Atatürk'ün sevdiği şarkılar. Atatürk'ün huzurunda şarkı okuyan Müzeyyen Senar ve Safiye Ayla'nın sesinden Atatürk'ün en sevdiği besteler.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları.
Kurtuluş Savaşı'nda 28 yaşında mangasını başında taşıyor. Yanık kamer.
Bu eşsiz eserlerin tamamı sadece 79 YTL. Adrese teslim ve teslimatta ödeme imkanı. Hemen arayın. 0212 674 60 61.
Evet sevgili izleyenler, Sıcak Haber'de bugün stüdyo konuğumuz TUSAM danışmanı Sayın Barış Adıbelli. Özellikle Somali'de yaşanan gemi kaçırma ve korsan olaylarını değerlendirdik uluslararası politika açısından. Ve Sayın Adıbelli, son olarak isterseniz sohbetimizi 2009'a ilişkin sizin beklentilerinizi, öngörülerinizi alarak noktalayalım. 2009'un başında Barack Obama görevi devralacak ve ondan sonra bütün bu uluslararası camiada yaşanan olaylara, politikalara etkisi nasıl olacak sizce?
Evet, şimdi 2009 yeni bir Amerikan yönetimiyle başlayacak. Her şeyden önce 8 yıllık Bush yönetimi sona ermiş olacak ve ister istemez bölgesel ve küresel politikada da bir takım değişikliklere neden olacağı açık. Şimdi 2009'u aynı zamanda yoğun bir şekilde tabii ekonomik bir gündemle gireceğiz ve dünya finansal krizinin ağır bir şekilde yaşandığı bir dönem olacağı ekonomistler tarafından söyleniyor. Kuşkusuz bunun gerek uluslararası politika açısından gerekse bölgesel politikalar açısından da önemli yansımaları görülecektir. Birleşmiş Milletler'in bu son aldığı kararla da yeni bir çok uluslu askeri müdahalenin de gündemde olduğunu hemen belirtelim. Ama 2009'da dünyadaki güç mücadelesinin ağırlık merkezi Avrasya coğrafyasına kaymıştır. Buradan Türk dış politikasının da 2009'da oldukça yoğun geçeceğini ben tahmin ediyorum. Yani gerek Avrupa Birliği olsun, gerek Orta Doğu'daki gelişmeler ve Kıbrıs'taki gelişmeler olsun. Türk dış politikasına yeni bir başlık daha ekleniyor: Avrasya. Şimdi bu bağlamda Amerika Birleşik Devletleri'nin, yani müttefikimizin Avrasya açılımında Türkiye'nin çok önemli bir rol oynayacağını düşünüyorum. Çünkü Obama'nın sözde Ermeni soykırımı söylemlerini rafa kaldırmasında ya da artık görmezlikten gelmesindeki en önemli etken Obama'nın Avrasya'ya yönelik yeni politikasında yatıyor. Çünkü Türkiye'ye ihtiyacı bulunuyor Obama'nın. Dolayısıyla bakınız, Obama biliyorsunuz 2009'da bir konuşma yapacağı bir Müslüman ülke arıyor. Ve şu anda Türkiye ile Mısır gündemde ve Türkiye'nin de giderek ağırlık kazandığı söyleniyor. Şimdi Büyük Orta Doğu Projesi rafa kaldırılmıştı. Yıllar önce kaldırıldı. Ancak anladığımız kadarıyla yeni bir proje var. O da biz daha önce de bunu dile getirdik. Büyük Avrasya Projesi. Bu proje sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin projesi değil. Bu proje Çin Halk Cumhuriyeti'nin ve Rusya Federasyonu'nun projesidir. İsterim ki 2009'da Türkiye Cumhuriyeti'nin de bir Büyük Avrasya Projesi olsun ve 2009 bizim için Türk dünyasına ve Avrasya coğrafyasına yeni bir açılım yılı olsun.
Evet, Sayın Adıbelli, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Sıcak Haber'de bugün stüdyo konuğumuz TUSAM Asya Pasifik ve Çin Danışmanı Sayın Barış Adıbelli'ydi. Özellikle bu hafta önemli iki gelişme oldu. Bu Somali'de yaşanan olaylar, gemi kaçırma olaylarına ilişkin olarak iki gemi daha kaçırıldı. Bir tanesi Türk gemisiydi ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden havadan ve denizden mücadele etme kararı çıktı. Bu önemli iki gelişmenin altını çizerek genel olarak uluslararası politikada yaşananları değerlendirdik ve 2009'da neler bekleniyor bu konuların altını çizdik. Evet, Sıcak Haber'i bugünlük burada noktalıyoruz. Yarın sabah aynı saatte yeniden karşınızda olacağız.